Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle dörtgen çeşitlerini inceleyeceğiz. İlk dörtgenimiz dikdörtgen. Dikdörtgenin her bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Yani A açısının ölçüsü, B açısının ölçüsü, C açısının ölçüsü ve D açısının ölçüsü eşittir doksan derece. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve paraleldir. A, A kenarı A D kenarı ile B C kenarı birbirine eşit. A B kenarı ile de D C kenarı birbirine eşittir. Yazarsak A D kenarı eşittir B C kenarına ve A B kenarı eşittir D C kenarına. Birbirine paraleldir dedik. Karşılıklı kenarları A B kenarı D C kenarına paralel, A D kenarı da B C kenarına paraleldir. Yani birbirlerini kesmezler. Onları da yazarsak A D kenarı paraleldir B C kenarına, A B kenarı paraleldir D C kenarına. Dikdörtgenimizin köşegenleri birbirine eşittir ve birbirini ortalar. Köşegenler konusunu öğrenmiştik. Köşegen neydi? Ardışık olmayan iki köşeyi birbirine birleştiren doğru parçasıydı. Köşegenler birbirine eşit dedik. Yani A C uzunluğu ile B D uzunluğu birbirine eşittir. Birbirlerini ortalar demekle de buranın uzunlukları birbirine eşit oluyor. Şuraya bir harf verirsek A E uzunluğu, E B uzunluğu, E C uzunluğu ve E D uzunlukları birbirine eşittir. Bir sonraki dörtgenimiz kare. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani A B, B C, C D ve D A uzunlukları birbirine eşittir. A B eşittir B C kenar uzunluğuna, C D'ye ve A D'ye. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. A B, D C uzunluğuna paralel, A D de B C uzunluğuna paraleldir. Yazarsak A B uzunluğu paraleldir D C uzunluğuna, A D uzunluğu paraleldir B C uzunluğuna. Tüm açıları doksan derecedir.
Köşeler birbirine diktir. Birbirine eşit uzunlukta iki köşegeni vardır. B D uzunluğu ile A C uzunluğu birbirine eşittir. Dikdörtgenden farklı olarak birbirlerini dik keserler. Yani burada oluşan açılarımız doksan derecedir. Yine dikdörtgendeki gibi köşegenler birbirini ortalar. Buradaki uzunluklar birbirine eşittir. Köşegenler köşelerdeki açıları kırk beş derecelik iki eş açıya böler. Yani köşegen geçtikten sonra buradaki doksan derecelik açımız kırk beş derece ve kırk beş derece olmak üzere iki eş açıya bölünür. Burada önemli bir notumuz var. Kare karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları doksan derece olduğundan özel bir dikdörtgendir. Bir diğer dörtgenimiz paralel kenar. Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır. Yani A B uzunluğu ile D C uzunluğu birbirine eşit. A D uzunluğu ile de B C uzunluğu birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. A B kenarımız ile D C kenarımız birbirine paralel. A D kenarı ile de B C kenarı birbirine paraleldir. Paralel kenarın karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Yani örnek vermem gerekirse burası yüz yirmi derece ise karşısındaki açı C açısı da yüz yirmi derecedir. B açımız altmış derece ise karşısındaki açı D açısı da altmış derecedir. Köşegenler birbirini ortalar. Paralel kenarımızın köşegenleri birbirini ortalar. Yani buranın uzunluğu buraya eşittir. Buranın uzunluğu da buraya eşittir. E, paralel kenarda köşegen uzunlukları birbirine eşit olmalıdır diye bir özellikten bahsetmiyoruz. Zaten görüldüğü üzere burası biraz daha kısa, burası biraz daha uzundur. Ardışık iki açısının ölçüsü toplamı yüz seksen derecedir. Yani A açısı ile D açısının toplamı yüz seksen derecedir. Başka bir örnek, D açısı ile bunun ardışığı olan C açısının ölçüsü toplamı yüz seksen derecedir. C açısı ile ardışığındaki B'nin toplamı yüz seksen derecedir. Bir diğer dörtgenimiz eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir.
Yani A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı ve A D kenarları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. A D kenarı paraleldir B C kenarına, A B kenarı paraleldir D C kenarına. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Eşkenar dörtgenimizde A açısıyla C açısının ölçüsü birbirine eşit. D açısıyla da B açısının ölçüsü birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar ve dik keser. Köşegenler birbirini dik kesiyor. Bu arada birbirini dik kesen köşegenler bir de karede karşımıza çıkmıştı. Hatırlatmak gerekirse. Birbirini ortalar dedik. Ee, burada da köşegenler birbirine eşit uzunlukta olacak diye bir özellikten bahsetmiyoruz. Sadece birbirlerini iki eşit parçaya böldüğünü söylüyoruz. Buranın uzunluğu buraya eşit, buranın uzunluğu da buraya eşit oluyor. Köşegenler köşelerdeki açıları eşit, iki eşit parçaya böler. Buradaki açımız atıyorum altmış derece ise otuz otuza bölünecek. Bir diğer dörtgenimiz, son dörtgenimiz yamuk. Yamuk isimlendirelim. A B C D yamuğumuz sadece bir çift paralel kenardan oluşuyor. Şeklimize baktığımızda paralel olan kenarların A B kenarı ile D C kenarı olduğunu görüyoruz. Köşegen uzunlukları birbirinden farklı uzunlukta olabilir. E, tüm dörtgenlerimizle ilgili son olarak genel bir özellikten bahsedersek, bütün dörtgenlerimizin iç ve dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir.
Öğrendiğimiz dörtgenlerimizle ilgili küçük bir alıştırmayla bitirelim. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan dörtgenlerimiz kare ve eşkenar dörtgen. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olanlar kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenardır. Bütün açıların ölçüleri birbirine eşit olanlar kare ve dikdörtgendir. Bunlar doksanar derecedir. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit olanlar kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenardır. Karşılıklı kenar çiftlerinden sadece birisi paralel olan yamuktu. Karşılıklı bütün kenar çiftleri paralel olanlar kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenardır. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olanlar ise kare ve dikdörtgendi. Köşegenler birbirini ortalayanlar kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen.